Evet, herkese saygılar, sevgiler, selamlar. Yine bir su kaçağı tespitinde dinleme yapıyoruz. Termal kamerayla da baktık. Bu bölgede görünüyordu. Parkenin altında olduğu için biraz bizi zorlayacak ama Allah'ın izniyle bulacağız. Yani sesi algılıyorum burada. Muhtemelen tam olarak burada parkeyi de sökeceğiz zaten. Mecburen, çünkü parkenin altında olduğu için. Parkeyi sökünce de zaten her şey çıkacak meydana. Ama buradan duyuyorum yani. yüzde doksan dokuz, yüzde yüz diyebilirim ki burada yani. Şimdi parkeyi sökünce belli olacak. Oradan da tamiratını yapacağız. Akabinde zaten göreceksiniz.
Baktı sonra bu abi aradı.
Bak bu şekilde su kaçıyor mu?
Bayağı su gidiyor Mesut. O zaman yeni mi patlamış abi yoksa bu hızla?
Yok, bu yeni patlamış. Yani çok eski olsa bu önüne geçemeyiz abla bunu. Böyle bir yerden tamirini yaptık. Tabi haliyle parkeler gitti mecburen. Parkenin altında olduğu için. Abi görüşlerini alayım.
Eyvallah abim. Eline koluna sağlık.
Var mı diyeceğim bir şey? Sen yoktun, abla buradaydı. Daha önce benden önce de gelen ustalar vardı herhalde.
Evet oldu.
Ne oldu?
Usta mıydı? Üçüncü usta.
Abla konuşmak ister misin?
Üçüncü usta.
YouTube'da yalnız yayınlıyorum bunları.
Üçüncü usta e, geldiler baktılar hiçbir şey bulamadılar ama sen teşekkür ederiz buldun kardeşim.
Hem de nokta vuruşu.
Hem de nokta yaptın yani böyle.
Evet.
İşi gücün rast gelsin kardeşim. Eyvallah.
Allah razı olsun, sağ olasın abi.
Yani dediğimiz gibi ama e, öbürleri bulamadı.
Evet, biz üçüncüyüz zannedersin.
Onlara üçüncü.
Gelen yanlış yerle giderle falan uğraşmış.
E, onlar hiçbir şey yapamadı.
Yalandan yere parasını da almış.
Aynen. Tabii canım evet.
Tabii tabii elemem demiş
Evet.
Adam şimdi
almış gitmiş.
Biz ne dedik abla? Tespit edemezsek zaten ücret almıyorum dedim.
Para almam dedin.
aynen.
Aynen.
Dedim değil mi abla?
Dedin dedi. Ama sen biliyordun tespit edeceğini çünkü su var.
Evet. <laughs> Değil mi?
Akan bir su var.
Evet abi.
Görünen bir su var.
Eline koluna sağlık kardeş sağ olasın.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.